Mark Lay.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Miles Morales Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Dikkatlice izleyin. Zaten basit hemence yapacağınızı düşünüyorum.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Şimdi oyununuz nereye kuruluysa,
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Steam'de benim oyun.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor.
Steam, Steam Apps, Common, sonra oyununuzun dosyası.
Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Epic'te ise de Epic'in dosyalarını açacaksınız aynı şekilde.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok?
Crack aldıysanız da nereye indirdiyseniz oradadır.
Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Şimdi bunu buraya atıyoruz.
Tek büyük kimse demez homie.
Ben attığım için hedefteki dosyayı değiştir diyor.
Top 2 top 3 yanımda brownie. Rest in peace Top, rest in peace Kobe.
Sonra bu exe'yi çalıştırıyoruz.
Ben Fero Ferhat Yılmaz bana noni. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar no need. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby.
Şimdi oyunumuz nereye kuruluysa,
Geldim kafaları gitti, anlamadım neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi.
evet arkadaşlar, üstte gördüğünüz gibi bu şekilde sıralayacaksınız.
Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse.
Oyununuzu nereye kurdu. Orada Discord'a yönlendiriyor ama çalışmadı orada Discord.
Sıradan Prada Dolce. Self-made bu zaman zor şey.
Şimdi oyunumuzu açalım.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story.
Buradan müzik sesini biraz kısalım.
Garip anatomi tıpkı gori. Hadi dene bak. Ölmedim baby don't worry. Hater hoş hadi lan hurry.
Deneme için bir devam et tıklayalım.
Geçen hayaletteyim ballin'. Çıktım vurdum dunk'ı ballin'.
Ben biraz önceden test yaptım. Zaten oynuyordum. Eski kanalımda videosunu falan serisini çekmiştim.
Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling.
Türkçe yamasını çekmedim videosunu.
Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmazsan alem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz çalışıyor.
Yaş yüz olur iş bitmez.
İndirme linki videonun altında bulunmaktadır.
Fero bu tattan inmez.
Herkesi beklerim.
Haterlar bilmez. Her kuşun eti yenmez.
It looks okay, right?
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Rap.